Kendi kendine yıkılan binalar büyük panik yarattı. Kocaeli'de de aynı sorun yaşanır mı?
Yani kendi kendine aslında binanın yıkılması hepimiz için aslında çok büyük bir ayıp yani. Böyle bir bina bir deprem yükü almadan kendi dayanıksız yüzünden yıkılıyor ve yüzlerce de insan ölüyor bunun içinde de.
Evet.
Yani bu zaten bizim için ülke olarak bir ayıbımız. Bu yıkımlar ilk defa olmadı, sonunda olmayacak. Kocaeli'de olabilir mi? Olabilir. Şu anda biz yapıların, özellikle ticari yapıların, yani alt katı dükkan olan yapıların ne olduğundan haberimiz yok. Tadilat yapıldığı zaman belediyeye gelip de veya belediyeden kapsamlı tadilat ruhsatı almadıktan sonra kimsenin içeride ne olduğunu bilmiyor. Belki kolon kesildi. Konya'da o yıkılan binada en son şöyle bir basına haber düştü. Dört tane dükkan arasını kesmek suretiyle açıyorlar mekan kazanmak için. Ve o duvarlarında yığma tuğla taşıyıcı duvar olduğu söyleniyor. Onlar alınınca bina kendi kendine çökmüş. Şu anda Kocaeli'de yapılardaki tadilatların ne olduğunu bilmiyoruz. Belki kolonlar da kesiliyor olabilir. Önerimiz şu olabilir. Ticari katlarda, yani dükkan olan yerlerde işletme ruhsatı alınıyor her belediyenin.
Evet.
Kiracı bile değişse. Ya o yapıların bir teknik gözle hem kendi personelleri de olabilir, belediyenin teknik personelleri.
Hı hı.
İnşaat mühendisleri odası da değerlendirilebilir veya da dışarıdan bir mühendislik firmaları da değerlendirilebilir. O yapının projesine hala uygun mu? Yani ilk yapıldığı günden bugüne kadar kolon kesilmiş mi, kirişi kesilmiş mi, döşemesi yırtılmış mı, yapının taşıyıcısına bir zarar verilmiş mi gibi soruların sorulduğu, bunların da tek tek istatistiğini tutularak, e, arşivlenecek bir form doldurularak verilebilir.
Evet.
Evet, bu yapıda yapıldığı günden beri aynıdır. Böyle bir sistemde bizim yapıyı ilk yapan mühendis arkadaşımızın da, meslektaşımızın da biraz güvencesi oluyor. Çünkü adam otuz yıl önce yapmış binayı. Yaptığı belki binayı bile unutmuş ama o binada bir kolon kesiliyor.
Evet.
Deprem oldu. Arkasından bina yıkılırsa yine bizim arkadaşlarımız tutuklanıyor. Hiç olmazsa yapıya bir müdahale olup olmadığı da izlenebilir. Yani bu sistemin şu anda böyle bir şey yok. Hangi yapının içine ne tadilat yapıldığını bilmiyoruz. Evi bunların denetlenmesi gerekiyor.